Benim grup başkan vekillerimizle olan muhabbetimizden Tevfik Bey bir örnek verdi konuşmasında. Ben de onun konuşmasında, oradaki konuşmadan bir örnekle kendisine bir taahhütte bulunuyorum. Bana dedi ki bana, bize yalancı dedim. Ben hiç kimseye yalancı demedim. Ama siz bugün konuşmada kaç tane yalan konuşuyorsunuz dediğinizi çıkarıp size yollayacağım. Ben sayamadım. Bir ara bıraktım. on beş on altıyı geçti. Bize bakarak kaç tane yalan konuşuyorsunuz, yalan diyorsunuz, yalancı laflarını kullandığınızı size yollayacağım. Ben demem. Ama bakın, hata yapabiliriz, eksik yapabiliriz. Onun için her şeyi konuşalım. Bakın ben geçmişe kıymet veren bir insanım. Herkese de teşekkür ederim. Hiç imtina etmem. Ben davet edilmemeyi biliyorum ama ben davet ettiğim yere gelen belediye başkanına mesela konuşma hakkı vermek falan filan asla bunu tartıştırmam bile. Başımın üstünde yeri var ya. O da seçilmiş, ben de seçilmişim. Beş yıl gelip geçecek. Hangisi gelip geçmedi ki? Hangisi bu dünyadan göçüp gitmedi ki Allah aşkına? Dolayısıyla nezaketin sonu yoktur bu işte. Öyle davranmalıyız. O bakımdan ben geçmişe o kadar kıymet veririm ki adaylığımı açıklandığında Sayın e, hayır Bedrettin Dalan'dan Sayın Nurettin Sözen'e, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan Ali Müfit Gürtan, Gürtuna'ya, Sayın Kadir Topbaş'a, rahmetli Kadir abiye varıncaya kadar hepsinden randevu talep ettim ve gittim. Bu aslında geçmişe verdiğim kıymeti, onlara duyduğum saygının bir göstergesiydi. Ve konuştuğumuzda bunlar oldu zaten. Ben her yerde de teşekkür ediyorum. Iskalıyorsunuz. Yapmayın. Konuşmalarımı eksik alıp yapıştırdığınız zaman olmaz. Kötüdür popülizm. Bakın ben ajitasyondan, popülizmden uzak durmaya çalışıyorum. Allah esirgesin. Bak Allah esirgesin. Bir örnek vereceğim. Bakın bir örnek vereceğim. Yine Tevfik Bey'in bir konuşmasından örnek vereceğim. Benim engellendiğime dair depremle ilgili laf söylediğimi, sonradan da danışmanımın bunu çevirdiğini. Sevgili Tevfik Göksu Başkanım, bakın benim konuşmamın orada tam metni var. Yani yedi sekiz ajansta var. Engellenmeyle ilgili kurduğum cümle aynen şu.
On binlerce eve giriyoruz dedim, binaya. Ve bu binaların içine bizi sokmuyorlar. İnsanlar kendi binalarıyla yüzleşmiyorlar. Bizi engelliyorlar. Yapmayın bunu dedim. Yapmayın. Engelliyorlar dediğim şey binalarının testiyle ilgili bizi engelleyen vatandaşlara dair söylemimdi. Konuşmamın tam metni var orada. yirmi tane kamera var karşımda. Ve ve asla ve asla başka bir engelleme ile ilgili cümle kurmadım. Depremdeki samimiyetimi gidin Sayın Şehircilik Bakanı'na sorun. Ve o konuda sonuna kadar da samimi davranacağım. Yani biz teşekkür ediyorum Eyüp Sultan Belediye Başkanı Deniz Bey'le beraberdik. O aşamada en az iki üç kez telefonla konuştuk. Siyaseti o alana sokmayalım dedik. Birileri tweetler attı, bilmem nelere yaptı, o çok önemli değil. Bakın benim partimden insanlar da aleyhimize orada çalıştı sahada. O da önemli değil. Hepsi tespitli. Ama ben sürecin içerisine siyasetin sesini katmamak adına adım bile atmadım oraya. Ve konuşmamda ki bunu da Sayın Bakan'la da paylaştım. Beni de elli yerden çağırıyorlar. TOKİ'nin veya Şehircilik Bakanı'nın çalışma yaptığı her yere beni çağırıyorlar. Gitmiyorum. Yolladığım mesaj aynen şu. Devletin bir kurumu TOKİ ya da Şehircilik Bakanı orada dönüşüme bir girişim yapıyorsa ben onun yüzde yüz yanındayım. Beni pazarlık unsuru olarak kullanamazsınız. Aynen bizim de yaptığımız, etkin olduğumuz alanlarda da aynı şeyi beklediğimi de ifade ediyorum. Bugüne kadar bu dayanışmayı karşılıklı yaklaşık bir buçuk sene önce yaptığımız uzlaşmadan sonra gösterdiği ilkeli duruştan dolayı da Şehircilik Bakanı'na, bakan yardımcılarına buradan yürekten teşekkür ediyorum. Bu iş böyle çözülür, başka çözülmez. Dolayısıyla değerli dostlar, davet yapmayan bir akıl ya da bizim davet ettiğimizde gelemediğimiz, bir arada buluşamadığımız akıl bu ülkeye fayda vermez. Bunun A partisi, B partisi, C partisi de olmaz. Bunları yenmek zorundayız. Bakın bunun yenilmesine fırsat tanımayanlar varsa makamım ne olursa olsun benim partimde böyle birisi varsa gider onunla sonuna kadar mücadele eder. Bakın bir gün dahi bunu yaptırtmam kendi adıma, kişiliğime aykırı. Ben buraya kendi kişiliğimle, her birey burada güçlü. Her birey kendi kişiliğiyle burada. üç yüz küsür meclis üyesinin üç yüz küsürü de. Ne demek yani? Biz halkı temsil ediyorsak özgür ağırlığımızla buradayız. Bugüne kadar aldığımız eğitimle, birikimle buradayız. Buna kimsenin müdahale etme hakkı yok. Partilerin hüküm verme hakkı da yok. Özgürlüklerimizi kısıtlayarak bu ülkenin özgür olmasını istediğimiz seksen üç milyon insanına ya da on altı milyon İstanbulluya fayda verme şansı olmaz bu heyetin, bu hazırın. O bakımdan ben Şunu ifade edeyim, bu kararlılığımdan asla vazgeçmeyeceğim. Bu manada değişimin e, olacağına da yürekten inanıyorum. Farklı davranmaz isek, bu değişimi yapmaz isek, size iddiayla söylüyorum ki başta benim kendi çocuklarım olmak üzere, sizlerin de kendi çocuklarınız ve torunlarınız size asla inanmaz. Bakın tekrar ifade ediyorum. Başta kendi çocuklarım olmak üzere, sizlerin de kendi çocuklarınız ya da torunlarınız size asla inanmaz. Onlar başka bir dönemin çocuklarıdır, bunu unutmayalım. Biz o yeni dönemin çocuklarına bir gelecek hazırlamak adına sonsuz kararlılıkta yürüyen bir heyet olacağız. Gecesini gündüzüne katarak İnşallah on altı milyon insanımıza layık oluruz. İnşallah bu kadim kentin üç imparatorluğu bu şehirde yaşatmış, on bin yılı aşkın tarihi olan bu kentin her gram toprağına layık bir yönetim oluruz. Bu kente geçmişten bugüne hizmet etmiş her insana minnet duygularımı iletiyorum. Eksikten, yanlıştan ve bu kente ihanetten Allah bizi korusun. Bu şehre ihaneti Allah bu şehre hiçbir zaman yaşatmaz. Geri dönülmez yolları, geri dönülmez sıkıntılı hamleleri Allah bu şehre hiçbir zaman yaşatmaz. yirmi dokuz Mayıs'a şu an itibariyle bir gün kaldı. yirmi dokuz Mayıs bu kentin fetihle bizim milletimize emanet edildiği bir tarih. Umut ederim ki konuşmamda da söylediğim gibi Fatih Sultan Mehmet'e bu kenti emanet olarak görüp beş yıl işgalden sonra kurtaran ve Cumhuriyeti kurup bize emanet eden Mustafa Kemal Atatürk'e layık birer vatandaş, millet oluruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Emeğe geçen bütün bürokrat arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bugün bizi burada e, yöneten sevgili Divan Başkanı, daha sonra Meclis Başkan Vekilimize, heyetine teşekkür ediyorum. Kıymetli çalışma arkadaşlarımıza, Meclis Müdürlüğü'ne teşekkür ediyorum. Her ne kadar üç beş saniye kesinti ve bir trafo patlaması olduysa da, bu arada trafo geçmiş dönemden kalmıştı, değiştirmeyi unutmuşuz. Onu değiştireceğiz. Onu değiştireceğiz. İnşallah bir daha olmayacak. Herkese teşekkür ediyorum. Bütün çekimleri yapan ve bizi milyonlarca İstanbulluyla buluşturan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Burada çay, yemek servisi yapan, temizliğiyle, çayıyla bizi bu anlamda e, güzel bir gün geçirmemize sebep olan herkese teşekkür ediyorum. E, hepinize sevgiler, saygılar, güzel bir geleceğe hep birlikte İstanbul'u taşıyalım diye umut ediyorum. Hepinize yürekten teşekkür ederim.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.